Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta şey patlatacağız, T N T bu daha kadar. Şimdi içeriği göstereceğim size. İçeri böyle.
Wow. Arkadaşlar ben yanındayım.
Böyle. Ömer de yanımda. Arkadaşlar bu arada burası bir tek değil. Bu kadarlı.
Bence çok az patlayacak. Ben de şu an Minecraft oynuyorum arkadaşlar.
Şöyle. Oh my god. Arkadaşlar Ömer de Minecraft oynuyor mu? Tamam arkadaşlar. Hazırız. Dur çıkamadım. Şimdi şarteli şey yapayım da heyecanlanmayayım. Şimdi tamam, hazırız. Haydi. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. üç iki bir.
Tamam kardeşim. Arkadaşlar patlattı.
Allah.
Vallahi patlattı. Oğlum oyunu çekti.
Oha lan, dağın hepsi gitti.
Arkadaşlar.
Oha. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.